Kural yirmi bir oldu hocam.
Hepimiz farklı sıfatlarla sıfatlandırıldık. Şayet Allah herkesin tıpatıp aynı olmasını isteseydi, hiç şüphesiz öyle de yapardı. Farklılıklara saygı göstermemek, kendi duygularını başkalarına dayatmaya kalkmak, Hakk'ın mukaddes nizamına saygısızlık etmektir.
Yine çok güzel özetlemiş Şems abimiz. Ee, ama ben bu şeyi, e, sözleri üçe böldüm. Üç ayrı bölümde yorum yapacağım. Ee, önce sen mi başlamak istersin yoksa ben bir e, girizgah yapayım mı?
Yapın efendim.
Peki yapalım. Ee, gelelim birinci cümleye. Hepimiz farklı farklı sıfatlarla sıfatlandırıldık. Şimdi ben bunu okuyunca tabii ben e, zihnimde bir takım başka şeyler açıldı. E, şimdi bir insanın dünya hayatında tecrübe etmesi gereken e, şeyler ya da işte vasıflar ya da sıfatlar bizim dinimizde e, Allah'ın doksan dokuz ismi demek olan Esma-i Hüsna ile e, nitelendirilmiş, değerlendirilmiş. Biz bunu aynı zamanda Dünya Okulu ders müfredatı diyoruz holistik düşüncede. Şimdi e, bu doksan dokuz ismin daha fazla olduğu da söyleniyor. İşte diyorlar ki bu daha fazla yüzün üzerinde falan. E, o sayı bizim için önemli değil. Çünkü biz burada e, işin sistematiğini anlatmak istiyoruz. doksan dokuz olmuş, yüz olmuş, o çok bir şey fark etmiyor. Çünkü biz bir modelden bahsedeceğiz. E, tabii bir de şu noktaya da değinmek lazım. E, şimdi biz işte Müslümanız. Dolayısıyla dinimiz İslam ve Kur'an'dan yorum yaparak hayatı değerlendiriyoruz. İşte doksan dokuz isimden bahsediyoruz. Bu isimlerden, bu vasıflardan edinmemiz gerektiğini söylüyoruz ama dünya üzerinde e, işte biz Müslümanlardan başka bir sürü inançlar, adetler ve ülkeler ve dinler var. Mesela işte Tevrat'ta da Allah'ın isimlerinden bahsediliyor. E, Carl Gustav Jung mesela insanlığın ortak bilinç dışından bahseder. Oradaki arketiplerden bahseder. E, mesela tarot kartları vardır. Orada da bazı semboller vardır. Yani bu Dünya Okulu ders müfredatı değişik değişik biçimlerde tarif edilmiş ve tanımlandırılmış. Şimdi ben bunu şuna benzetiyorum.
Diyelim ki çok susadık. Ne yap-, ne yaparız? Susuzluğumuzu gidermek isteriz. Mesela ben su içerim. Susuz, e, susuzluğumu gidermek için. Mesela sen ne tercih edersin? Sen de su. Şimdi kimisi burada ayran içer, kimi süt içer, kimi gazoz içer. Almanlar bira içiyor, İskoçlar belki başka bir şey içiyor. Şimdi adetler ve e, susuzluğu giderme şekilleri farklı farklı. Ama hedef tek. Susuzluğu gidermek. Şimdi bu doksan dokuz isim diyoruz. Yani bu işte Allah'ın e, vasıfları, sıfatları oluyor. İşte bizim de bunları dünya hayatında ter-, te-, tecrübe etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ama iş bu kadarla kalmıyor. Çünkü bir de onların alt açılımları var. İşte geçen programlarda bahsetmiştik. Mesela hani saygı bilgisini edinebilmek için e, insanın işte beğenilmeye, övülmeye, takdir görmeye, sevilmeye ihtiyacı var. Ama aynı oranda da eleştirilmeye, aşağılanmaya, kötülenmeye, beğenilmemeye de ihtiyacı var. Yani bu alt ünitelerle birlikte bu işte doksan dokuz ismi açtığın zaman devasa bir e, deneyim alanı çıkıyor. İşte biz bu farklı farklı sıfatları ve vasıfları deneyimleyerek olgunlaşma yolunda yürüyoruz. Şimdi bu benim e, ilk cümleden çıkarttığım netice bu.
Sıfat ifadesini bir tanımlamak istiyorum. Daha çok Türkçe'de kullandığımız bir ifade. Lügatte ise şöyle geçiyor. Bir kimsenin görev, ödev bakımından toplumsal ya da hukuksal yönden yeri ve özelliği. Mesela toplantıda hangi sıfatla bulunuyorsun? Halk ağzındaysa daha çok yüz, kılık, dış görünüş, işte sıfatına bak, öyle konuş tarzında aşağılamak için de kullanılan bir ifade. Buradaki sıfat da yine e, bu farklılıkları temsil eden baskın bazı özelliklerimizin dikkat çekilmiş ve bu özelliklerimiz aslında bize yapışmış, bize verilmiş, bize tevdi edilmiş.
Ya izninle bir şey söyleyeyim. Bunu anlatırken aklıma bir e, kişi geldi. E, Erol Taş'ı bilirsin malum.
Bilmez miyim?
Şimdi bu özel hayatında e, gayet e, se-, e, sevecen, iyi bir insan. E, yani benim de Yeşilçam geçmişim olduğu için e, orada reji asistanlığı yapmıştım üniversite yıllarında.
Tanıyor musun? Evet.
E, tanışmıştık falan. Şimdi ya adamın Can Kurtaran'da da bir kahvehanesi vardır meşhur. E, her filmden sonra gidip o e, şeyi taşlarlardı kahvehaneyi.
<laughs>
Sonra şeyi hatırlıyorum. Bir de Ahmet Tarık Tekçe vardı rahmetli o da. Bu Ayşecik filmlerinde e, kötü adam rollerini oynardı. Ayşecik'i kaçırırdı falan. E, işte o zamanlarda biz de daha küçüktük. E, bir iki sefer gazetede okumuştum. Yolda adamı çevirip tartaklarlarmış. Sen ne biçim adamsın falan diye. Halbuki adam özel hayatında son derece halim selim, iyi beyefendi bir adam. Yani roller bize o kadar yapışıyor ki bazen e, adamın gerçek karakterini öyle zannediyoruz. Bu da bir e, antiparantez.
Bir diğer konu, e, hepimizin toplumsal hayat ya da özel hayat içinde rolleri var. İşte baba rolü, doktor rolü, öğretmen rolü, komşu rolü. E, bu, bu rollerle hayatımızı, ilişkimizi sürdürüyoruz. Aynı kişiyiz ama rollerimiz değişebiliyor. Örneğin öğrencimize çocuğumuz gibi davranmayız. Ya da çocuğumuza öğretmenimiz gibi davranmayız. Ee, öğretmeni gibi davranmayız gibi. Bu rolleri e, anlamak, anlamlandırmak ve bu rolleri temsil ederken dengeyi bulmak, ilişkideki dengeyi bulmak, kendi özümüzdeki dengeyi bulmak, e, kendi e, var olma mücadelemizde ya da varoluş döngümüzdeki e, yaşamı anlama ve anlamlandırma yolculuğumuzda kendimizi bulmak konusunda bu sıfatlar herkeste farklı. İnsan kendi sıfatlarını kendi bilincinde ve başkasının gözünde de anlamlandırıp ilişkilendirmesi gerekiyor. Mesela benim dışarıdan algılanmam suratı asık, e, konuşmayan, tutuk, e, belki de yani kötümser gibi bir izlenim yaratıyor. Ama konuştuğu zaman bu değişebiliyor. Demek ki görünenle olan da değişebiliyor. Az önce anlattığın e, o oyuncunun rolünde olduğu gibi. Bunlar birer sürpriz. Mutfak arkasını da görmek gerekiyor bu çerçevede. O kadar büyük çeşitlilik var ki üç tane çocuğunuz varsa üçü de birbirine benzemiyor. Beş, beşi de birbirine benzemiyor. Siz kardeşleriniz arasında da birbirinize benzemediğinizi biliyorsunuz. E, aynı anne babadan niye bu kadar farklı kısmı? Bu sıfatlar her şeyi değiştiriyor. Kişinin yatkınlığı aynı anne babadan olmasını değiştirmiyor. Doğuştan gelen sıfatlar var ve bu sıfatları temsil yeteneğimiz var. İşte bu yeteneğimizi geliştirme, dengeleme kısmında olağanüstü e, büyük bir set içerisinde e, tekamülümüzü sürdürüyoruz, oyunumuzu sürdürüyoruz. E, sıfatsız olmak gibi bir imkanımız yok. Belki bu sıfatlar değişebilir ama sıfatsız olmamız mümkün değil.
Bununla ilgili hemen e, aklıma gelen bir şeyi yine e, söyleyeyim. Hani e, işte üç çocuğumuz var. Benim de üç tane çocuğum var. Biz abimlerle de üç kardeşiz. E, fakat e, hakikaten karakterler birbirinden çok değişik oluyor. E, bunun tabii sebebiyle ilgili benim bir fikrim var biliyorsunuz. E, doğmadan önce hazırladığımız hayat kontratında e, o hayatta neleri deneyimleyeceğimizi planlıyoruz. Dolayısıyla e, bir anne babadan e, benim edineceğim deneyimlerle abilerimin edineceği deneyimler birbirinden farklı olabiliyor. Bu hayatta benim de çok karşıma çıkmıştır. Yani e, ailenin başka fertlerinde de gözlemliyoruz. Mesela birisi der ki babam beni sevmiyor. E niye sevmiyor? İşte ne bileyim benden hoşlanmıyor demek ki diyor. Hatta e, şöyle de bir e, şey, yaşı ileri bir abimiz vardı. Derdi ki ya babam işte beni çocukluğumda hiç kucağına almazdı. Ya sonra ben bir düşündüm o tarihleri. İşte böyle e, kırklı ellili yıllar. Ya o tarihlerde erkeklerin hani çocuklarını kucaklarına kucağına almasına tuhaf bakılırmış. Hani kadın alır, erkeğin bir başka konumu var. Şimdi o pozisyonu düşünmediğin zaman, görmediğin zaman diyorsun ki babam beni sevmezdi. Başka bir örnek, yine iki kardeş var. Yani işte bunlar hep benim gözlemlerim. Şimdi diyor ki babam işte onu seviyordu, beni sevmiyordu. Ya niye sevmiyordu? Hiçbir kimse hiçbir zaman birinin tarafını tutmaz. Biz birbirimizi gözlemleriz. Senin davranışına karşı karşıda bir tepki geliştirir. Şimdi yani işte babam beni sevmiyor diyenin de öbürünü seviyor diyenin babasını düşün. Yani adam taraf mı tutuyor? Ya ama senin davranışına bakıyor. Derslerin zayıf falan. E seninle ilgili kanaati olumsuz yönde gelişiyor. Ötekine bakıyor, o dersi iyi. İşte e, biz neye tabi olacağımızı, nasıl bir e, muameleye maruz kalacağımızı aslında kendimiz belirliyoruz. Bunun arkasında da bizim o hayat için hangi deneyimleri yaşayacağımızla ilgili deneyim ihtiyacı senaryosu var. O bütün bu süreci yönetiyor.
Rolüyle çatışmaya değil de uyuma girmesi ama bunun bir rol olduğunun da bilincinde olması diyebilir miyiz buna?
Çok iyi, çok iyi. İşte bana mesela bak yine çok güzel. Hocam çok böyle e, iyi akıyor maşallah. E, şimdi bana zaten onu öyle soruyorlar. Yani niçin işte böyle babadan böyle bir anneden e, geldik diye. E, bu rol dediğimiz şey o deneyimin bir parçası. Yani dolayısıyla biz e, onu belki fark etmeden de hayatımıza geçiriyoruz. Yani haylazlık yapan bir çocuk belki onu istemiyor ama kontratın öyle yazıldığı için o deneyime ihtiyacı var. O şekilde bir davranış gösteriyor.
Yani e, onun için bu şey bir durum. E, biraz daha farklı, yani onu bilirsen bunun kontratta olduğunu, aynı olayları yaşamaktan kurtulamıyorsun belki.
Başkasının rolünü
Ama hani farkındalık dediğimiz şey var ya, olayın altında ezilmiyorsun. Hani sen de demin kullandın, ben de çok severim hayatı anlamlamak ve anlamlandırmayı. Hayatı anlamlandırıyorsun. Aynı olay, yine babam belki seni sevmiyor ama ona karşı içinde bir ne bileyim hırs olmuyor ya da hayatı kahretmiyorsun. Acıyı yine çekiyorsun. Yani acıdan kurtulmak, üzüntüden kurtulmak yok. Ama farkına varırsan canın yanmıyor. Ve karşı tarafa içinde hırs ya da kızgınlık oluşmuyor.
iki kardeş farklı partiden olabilir, farklı görüşten olabilir, hatta farklı dinden olabilir.
Evet.
Ee, yaşadığı şartlar itibariyle kültürel anlamda farklılıkları bile olabilir. Anne baba ayrı yaşamıştır. Biri e, Almanya'da yaş- yaşamıştır, biri Türkiye'de yaşamıştır. Bütün bunlara rağmen sevmesi için çaba harcamasına gerek yok. O sevgi özünden gelen bir şey. Özünden gelen, mesela baba da iki tane farklı çocuğunu farklı sevmez. İkisini de sever. Ancak birinin davranışını daha çok sevdiği ya da ön plana çıkardığı, takdir ettiği için diğerine sevgisizlik duygusu yaratabilir. Böyle bir riski var. O risk, o, o, o riskten kendini koruyamamıştır. Yani ikisini de seviyordur ama ikisine aynı davranmıyordur, taraflı davranıyordur. Kendi kafasına uygun birine, birine daha yakın bulduğu için ona daha sempatik davranıyordur. Bu sevip sevmemekle ilgili bir şey değil. Bazı sıfatları kendine daha yakın bulmakla ilgili bir şey.
Ama işte insan bunu yaşadığı zaman onu fark edemiyor. Yani daha böyle düz bir düzeyde işte babam onu seviyor, beni sevmiyor gibi bir e, psikolojik duruma giriyor. Belki sonunda dönüp dolaşıp size danışmaya geliyor. O da <laughs> olabilir yani, değil mi?
Bazen de şu oluyor, mesela sevgi sözcüğünü çok sık kullanırım. Ee, size de kullanırım. Yani sahiplenilmesi gereken bir şey değil. Çoğaltılması gereken bir şey. Ama biz ne vakit sevgiyi sahiplenmeye başlıyoruz, adına kıskançlık dediğimiz ya da hazmedememe dediğimiz ya da e, yetersizlik dediğimiz e, şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Sevgi olağanüstü bir, bir şey, asla bitmez, asla tükenmez ama kıskanıyoruz. Sevgiyi de kıskanıyoruz.
Sevginin bir cinsiyeti de yok. Hem cinsine de seni seviyorum diyebilirsin. Hatta dinimizde sevdiğiniz bir insana sevdiğinizi söyleyiniz diye bir hadis var.
Ne güzel.
Seni seviyorum, seni Allah için seviyorum, seni sen olduğun için seviyorum. Seninle tanıştığım ve bana kattığın güzellikleri fark etmeme sağladığın için seni seviyorum. İyi ki varsın. Sözcüklerini sanırım daha sık kullanmaya ihtiyacımız var. Bu sevgi kısmını yanlış yorumluyormuşuz gibi geliyor bana.
<laughs> Doğru. Ee, biraz daha yürüyelim istersen. Ee, ikinci bölümde de şu var. İşte şayet Allah herkesin tıpatıp aynı olmasını isteseydi hiç şüphesiz öyle yapardı. Şimdi bununla ilgili e, gayet güzel bir e, ayet buldum. Maide suresi kırk sekizinci ayet.
Hmm.
Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat size verdikleriyle sizi denemek istedi. Şimdi bunun e, benim için en vurucu yanı en sonu. Denemek istedi. İşte bu bizim tam da hani yana yakıla hep anlattığımız, e, altını çizmeye çalıştığımız deneyim sürecine vurgu yapıyor. Yani e, tabii bunu e, Şems o zaman belki bu duygularla yazmadı ama şimdi biz ondan yeni yorumlar türetiyoruz. Yani e, resmen işte Allah da bizi deneyim alanında görmek istediği için farklı farklı yapmış. Sonra devam ediyor. E, farklılaşmaya izin vermesi verdikleriyle sizi denemek içindir. Ben şimdi bu biliyordum e, bu ayeti ama şimdi bu konu dolayısıyla tekrar gözden geçirince daha çok heyecanlandım. Ya resmen deneyim alanını anlatıyor yani. Hayatın bir deneyim alanı olduğunu söylüyor. Son bir şey var orada. Diyor ki öyleyse iyiliklere koşun. Şimdi bak bu da başka bir şey işte. Yani deneyim sürecinin çalışmasını anlatıyor. Nedir iyiliklere koşmak? Yani demek ki iyi olmayanlar var. Onları kullanarak iyiye doğru yönel. İşte o da bizim hep söylediğimiz acıdan hazza, üzüntüden sevince, mutsuzluktan mutluluğa doğru bizim insan olarak doğal bir eğilimimiz var. E şimdi yani bunu işte kaç yüz, Kur'an çok daha kutsal. Şems de bunu işte üç yüz, altı yedi yüz sene önce yazmış.
İnsan en çok kendinden farklı olandan öğrenme fırsatı elde edebilirken ne var ki kendine benzeyenlerle bir cemaat, bir iletişim, bir ilişki oluşturma, kendini güven çemberine alıp e, koruma eğilimine girer. Buna tutuculuk da diyebiliriz. E, Benzeşmek de diyebiliriz. Bir söz var, hoşuma gider. Eğer üç tane ortaktan ikisi aynı düşünüyor, biri farklı düşünüyorsa iki tane aynı düşünenden biri fazladır diyor. Ortaklığın amacı, eğer bu bir ticari bir şeyse, bir değer katmak ve üçü de aynı şeyi yapıyor ve aynı düşünüyorlarsa tıkanırlar bunlar. Birbirlerine ihtiyaçları yok demektir. Ne var ki bizde tam tersi olur. O iki tane aynı düşünen kişi üçüncü kişiyi ortaklıktan atar. <laughs> Genellikle böyledir.
Aynen öyle.
Tehdit olarak görür ya da e, farklılıklaşma açısından ya da farklılık farklılıkların bir zenginlik olduğunu anlamak açısından güzel bir örnek bu da.
Evet. E, Ama kolay değil yani. Şimdi farklılıkları e, bir zenginlik öğesi olarak kullanabilmek için e, kişinin de o derece olgunlaşması ve o derece kendine güvenmesi gerekir. E, bu da çok e, sık rastlanan bir şey değil.
Çok güzel söyledin. Onu şöyle yorumlayalım. Bu farklılığı bir tehdit olarak görmekten kurtulabilmesi için kendini daha fazla tanıması, özgüvenini geliştirmesi ve bu özgüvenle bu farklılığı zenginliğine katabilecek bir irade gösterebilmeyi öğrenebilir. Bu öğrenme fırsatını ya verimli kullanır ya verimsiz kullanır kişi diye düşünebiliriz.
Peki şimdi e, sen bu konularda daha çok danışanların var, e, deneyimlerin var. Şöyle bir e, soru sorayım. E, bu oran, yani bu farklılıkları bir zenginleşme fırsatı olarak görebilen insanların sayısı toplum içinde yüzde kaç olabilir sence? Yani benim aklımda bir rakam yok ama bir fikir var.
Ee, fikir olarak fikir olarak yorum yapabileceğim şey bir kavramdır.
Yani bu olgunluğu gösterebilen,
O da delilik kavramı. Ee, toplumdaki e, deliler genellikle farklılaştıran kişiler ya da bu farklılığı temsil eden kişilerdir. Her toplumun o toplumun delileri vardır ve o, o, o deliler dışlanırlar, o deliler e, uzaklaştırılırlar. E, her mahallede, her toplumda e, bu görülür. Yani delilik olarak görülür dışlandıkları için ve bunların e, sayısı azdır.
değil mi? Çok az. Yani o çünkü büyük bir olgunluk gerektiriyor. Ee, o olgunluğa geldiği zaman da insan tabii hayata başka gözlerle bakıyor ama demek ki daha e, aslında bu sadece bize özgü değil. Bütün dünya toplumlarında bu var. Yani e, yine rahmetli babamın güzel bir sözü var. Onu çok severim. Derdi ki e, okka her yerde dört yüz dirhem. Yani bir kilo her yerde bin gram. Yani insan malzemesi her yerde aynı.
Bu konuda erkekler kadınlara göre daha dirençli olduğunu gözlemliyorum. Niye? Öğrenmeye ve gelişime karşı daha dirençli bir grup erkekler.
E, ne yapalım hocam? Kontrata böyle yazmışız. <laughs> E, vakit biraz ilerliyor. Bir şey yapalım. E, on, e, farklılıklara saygı göstermemek, kendi doğrularını başkalarına dayatmaya kalkmak. Ya şimdi bur- burada da e, enteresan bir nokta var. E, şimdi tabii bu bize şey bir eleştirel bir bakış. Fakat e, benim yani hayatım boyunca yaşadığım tecrübelerin sonucunda diyorum ki aslında özünde herkes iyi niyetli. E, ve demin söylediğim gibi yani aslında herkes kendinin değerli olduğunu hissetmek istiyor. Fakat bunu dış dünyada nasıl kullanacağının yöntemini bilemediği için dayatmayı ve zorlamayı kullanıyor. Yani eğer kötü niyetli değilse birisi, diyelim ki çocuğuna bir şey öğretiyor bu adam. Niyeti de iyi. Aslında e, kalbi de temiz ama yöntemi yanlış. Onu işte eğerek, bükerek kendisinin doğru bildiğini kabul ettirmeye çalışıyor. Niyete bakacaksın. Niyetine iyi, özünde iyi, çocuğuna iyi bir şey vermek istiyor ama yöntemi yanlış. İşte yeni yöntem anlayabilmek için de daha olgunlaşmaya giden bir e, evreden geçmek lazım diye düşünüyorum. Yani bu eleştirinin altında öyle benim bir yaklaşımım var. Her halükarda bütün insanlar özünde iyi niyetlidir. Bu iyi niyetlerinin temelinde de kendilerinin işte değerli olduklarını hissetmek isterler.
Diyebiliriz ki bu farklılıklarda bir hikmet vardır. Allah'ın hikmetinden sual olmaz denilir. Ama eğer sual edilecek olsa bile Allah hikmetsiz bir iş yapmaz diye de bunu yorumlamak lazım. Bu hikmetini göz ardı etmeksizin onun bu anlayışını, bu nizam, nizamdaki farklılığın, bu nizamda bu farklılıkların bir denge oluşturduğunu, bu dengeyi değiştirme çabası sana mı düşmüş, sen mi yapacaksın diye haddini bilmeye davet ediyor. Hakkın mukaddes nizamına saygısızlık yapma diyor.
Oo, şimdi en güzel yere geldin. Peki bu hakkın mukaddes nizamı nedir hocam? İşte bu bizim hani evrensel sistem, yaratıcı düzey falan diye isimlendiriyoruz ya. Yani bir sistem var. İşte Allah'ın bu sistemi biz de ona dahiliz. Bütün kainatla beraber işte mukaddes nizam bu. Yani bu mukaddes nizamda aslında bizden çok basit bir şey istiyor.
Ben de
Olgunlaşmaya doğru yürüyün arkadaşlar diyor.
Nasıl ki ateşin sıfatını değiştiremezsin, ateş yakar. Ee, bu sıfatları değiştirmeye çalışma, ona, onu değiştirmeye çalışmak saygısızlıktır.
Çok iyi. Dünkü e, kuralda vardı ya, beyhude diye bir söz geçiyordu, çok sevdiğim. Zaten sen ne kadar çabalarsan çabala, bütün çabalar o anlamda beyhude bir çaba. Ee, hemen hemen zamanımız doldu. Bir iki bir şey daha var söyleyeceğim ama bu çok e, yoğun bilgi bombardımanı yapmayalım. Bu akşamki örneklerle böyle biraz e, izleyicilerimiz kendi zihinlerinde bir şey geliştirsinler. Birkaç şeyden bahsettik. Ee, yarın yirmi ikinci kuralda acaba karşımıza ne çıkacak?
Hakiki Allah aşığı bir meyhaneye girdi mi orası namazgah olur. Ama Bekri aynı namazgaha girdi mi orası meyhane olur. Şu hayatta ne yaparsak yapalım niyetimizdir farkı yaratan, suret ile yaftalar değil.
E, biz de e, bu <laughs> yirmi ikinci kuralın farkında olmadan demin niyetten biraz bahsettik. Demek ki yarın bu niyet konusunu ve e, o niyetle ilgili senin e, söylediğin gibi karar konusunu biraz daha geniş ele alacağız. E, teşekkür ediyorum. Bu akşamki e, yorumlar ve yoğun bir e, içerik çalışması yaptıktan sonra herkese ve sana hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın akşam inşallah görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.